Osman Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasıl? Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Biz öncelikle teşekkür ediyoruz. Bu lezzet durağında misafir ettiniz, ağırladınız bizleri.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hemen böyle bir sizleri tanıyalım. Buyurun efendim.
Ben Osman Sak, 1987'den beri bu işi yapmaktayım. İzmir'de öğrendim o işi. Genelde kendim sarmaya sarıyorum kokoreçleri. Ama bulamadığımızda da hazır aldığımız oluyor. Ama %80 kendim sarıyorum. İmalat kendime aittir.
Aslında çekirdekten yetiştiniz siz.
Çekirdekten yetişmeyim, evet. Çekirdek. 87'den beri bu işi yapıyorum. 14 yaşında.
35 seneye geçmiş.
35 seneyi geçti.
Peki bir özelliğinden bahseder misiniz? Şimdi kokoreç dediğimiz zaman herkes bir şey söylüyor, anlatıyor.
Şimdi kokoreç dediğim zaman kokoreçe sarılacak olan kuzunun ortalama 6 aylığı geçmemesi gerekiyor. Bir de genelde <coughs> tercihimiz süt kuzu ama artık ekonomik şartlardan dolayı kuzuların biraz daha kilosu ve yaşı ileri
Olduğu için.
olduğu için ama ben genelde küçük kuzu sarmaya çalışıyorum.
Biz nasıl anlarız peki bunu?
Bunu nasıl anlarsınız? Genelde iri kıyım yerseniz anlarsınız. İnce kıyımda anlamazsınız çünkü iri kıyımda lezzeti ve yumuşaklığı oradan anlaşılır. Kuzunun gerçek kuzu olup olmadığı. Bir de yağından ve kokusundan.
Yanında. Hemen o anlıyor değil mi?
Evet. Kokoreçte genelde de az baharatlı biz tercih ettiriyoruz müşterilerimize. Çünkü o zaman daha çok lezzetini anlıyor.
<coughs> Affedersiniz.
Ve biz zaten bizden yiyenler de bir daha da yani bu lezzeti başka bir yerde bulamazlar, mümkün değil.
Peki bu başarının sırrı ne?
Severek yapmak. Severek.
Şimdi sevmek lazım, inanmak lazım.
Tabii inanmak lazım. Bunda üç şey önemli. Sarım, pişirme ve sunum. Bunun üçü bir araya gelirse lezzet ortaya çıkar. Bir de sevmek gerekiyor tabii.
Evet. Sevmeden yapılmaz. Ya her iş böyle de bu iş biraz daha çünkü sağlık işi.
Tabii, evet. Evet.
Aslında burada Osman Ustamız kendi yemediğini, çocuğunu yedirmediğini de buraya da sunmuyorsunuz diyebiliriz.
Hiç kimseye yedirmem. Mümkün değil.
Burada güzel, keyifli bir yer kurmuşsunuz. Bu arada otopark sorunu falan da yok. Gece 4'e kadar açıksınız.
Yok, otopark sorunu yok. Açığız, 4'e kadar açığız. Otopark sorunumuz yok. Genelde de müşterimiz hep şeydir, ailedir.
Evet, aile
%90 bizim müşterimiz ailedir. Genelde böyle eşleriyle gelmese de hanımefendiler yalnız gelmeyi, yani gönül rahatlıkla gelebiliyorlar bize.
gönül rahatlığıyla gelebiliyorlar. Çünkü burada bir siz de ailecek <coughs> çalışıyorsunuz.
Evet, ailecek çalışıyoruz.
Peki hedeflediğiniz yerde misiniz?
Hedeflediğim yerdeyim aslında. Daha da bu benim 3. dükkanım.
Ha, diğer şubeler devam ediyor mu?
Yok, yetmiyor orası ama burası tek.
Tek.
Ant Garanti Kokoreç da tekiz şu an. Daha önce çorba, paça işleri de yaptım ama kokoreçte karar kıldık.
Yani tek artık sadece kokoreç yapıyorsunuz.
Evet. Ayrıca oğlumu yetiştirdim. O tabii gelir, geliyor.
Geliyor mu ikinci kuşak?
O yapıyor.
Buradan da selamlarımızı gönderelim kendilerine.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah bir gün bu bayrağı tamamen devredersiniz.
İnşallah, inşallah.
Şubeleşmiş olarak görebiliriz. Neden olmasın ama tabii zamanla hepsi
Zamanla, zamanla. Şimdi önce burası bir iyice oturması gerekiyor.
otursun.
Ondan sonra.
Ondan sonra inşallah diyelim. Biz bir yolda başarılar dileyelim. Herkesi o zaman bu lezzet durağına davet edelim Osman Usta'nın yanına.
Teşekkür ederim. Davet ederim.
Bu güzel kokoreçimizi yemeye.
Teşekkür. Evet. Ayrıca 4 saat pişiyor ağır ateşlerde, meşe kömüründe, ağır ateşte 4 saat pişiyor. 4 piştikten sonra sunum veriyoruz zaten. Öyle hemen çiğden biz doğrama ve filet üzerinde yapmıyoruz.
Ciddi bir emek var aslında.
Tabii, tabii.
Böyle dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Evet, bu çok lezzetli ama bunun arka planı da var.
Evet, tabii.
Bunu söyleyebiliriz.
Yani
Başarılarınız her zaman daim olsun.
teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun efendim, hoşça kalın.
Sağ olun.